Şimdi çok özel bir yere, birkaç gün önce Cumhurbaşkanı Erdoğan açılışını yaptığı İslam Medeniyetleri Müzesi'ne gideceğiz. bin iki yüz yıllık geçmişin izlerini taşıyan müzede yüzlerce özel eser var. Yavuz Oymak ve kameraman Gökhan Şenadalı oradaydı. İşte izlenimleri.
Bismillahirrahmanirrahim.
Birbirinden kıymetli yedi yüz eser, İslam sanatının yedinci yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar olan tarihi gelişimini yansıtıyor. Her köşe tarihi bir yolculuk gibi yaşanmışlık, anılar ve özlem. Büyük Çamlıca Camii'nin içindeki İslam Medeniyetleri Müzesi görenleri derinden etkiliyor.
Müzenin her noktasında tarifi mümkün olmayan manevi bir atmosfer var. İşte o çok özel noktalardan bir tanesi. Kabe anahtarı ve torbasını görüyoruz. Sultan Abdülmecit dönemine ait ve hemen yan tarafta da Kabe'nin kilidi var. O da Sultan ikinci Beyazıt tarafından Kabe'ye gönderilmiş. Kameramızı şöyle çevirdiğimizde de işte o muhteşem görüntüsü, muhteşem dokusu ve muhteşem havasıyla Kabe örtülerini görüyoruz.
İslam'ın temel dinamikleri olan mabedimiz Kabe, Peygamberimiz Efendimiz'e ithaf edilen eserlerle müzemiz başlıyor. Ardından on beş tematik bölümümüz var. Bunun içinde tılsımlı gömlekler, Türk dokuma sanatı, hilyeler, e, kaftanlar ve e, Kabe muhafazaları gibi çok özel bölümlerimiz var.
Dua makamında inşallah bütün konuşmalarımızı öyle kabul buyurun. Bismillahirrahmanirrahim.
on bin metrekare kapalı alana kurulan ve Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açılan müze, Milli Saraylara bağlı Topkapı Sarayı ve Saray Koleksiyonları Müzesi, Türk ve İslam Eserleri Müzesi, İstanbul Türbeler Müzesi ve Vakıflar Müzesi koleksiyonlarından seçilen eserlerle hazırlandı.
Peygamber Efendimizin saç ve sakal tellerine sakallı şerif deniyor. Ashabtan bazıları Hazreti Muhammed'i tıraş ederken saç ve sakal tellerini saklamışlar. İşte onlardan bir kısmını görmek mümkün. Çok özel bir yer burası ve binlerce ziyaretçi özellikle buraya geliyor. Ve şunu söylemekte de fayda var. Peygamber Efendimizin saç ve sakal telleri çok özel şekilde korunuyor.
Kubbe enstalasyonu gibi e, İslam dünyasının sekiz farklı en önemli başat kubbesini Burada farklı ezanlarla dinleyebiliyorlar. Yukarıda Şam evrakı dediğimiz İslam tarihinin en eski yazılı belgeleri olan evrakı tek tek dijital uygulamalarla yakından görebiliyorlar. Hemen içeride yer alan Ab-ı Hayat uygulamamızda ise çok ciddi sürprizlerle karşılaşıyorlar.
İslam Medeniyetleri Müzesi'nde Peygamber Efendimizin sakalı şerifi, Kabe kapısı perdesi, tılsımlı gömlekler, padişah kaftanları, Fatih Sultan Mehmet'in çocukluk defteri, Osmanlı dönemine ait paralar, dervişlerin tesbihleri, padişah kılıçları gibi birçok eser bulunmakta.
Zamanda yolculuğumuz devam ediyor. Çok özel bir köşede daha yine birlikteyiz. İşte onlardan bir tanesi Fatih Sultan Mehmet'in çocukluk defterini görüyorsunuz. Kendi el yazısıyla birlikte bir yandan tuğraları görmek mümkün. Hemen yanında insan suretleri var ve yukarıda da Arapça harfleri görüyoruz.
İlk iki gün burayı yaklaşık yirmi binden fazla ziyaretçi gezdi. Bu bizim umduğumuzun çok ötesinde ve bundan dolayı da çok memnunuz. Biz de Milli Saraylar olarak bu ciddi imkanı böyle bir güzel koleksiyonla değerlendirmek istedik.
Tılsımlı gömleklerde müzenin en özel köşelerinden bir tanesi. İşte görüntü aslında çok şey anlatıyor. Padişahlar genelde zırhların altına işte bu tılsımlı gömlekleri giyerdi. Çünkü bu gömlekleri giyen kişilerin hastalıklara, kötülüklere, düşmanlara karşı korunduğuna inanılırdı ve üzerinde surelerin, ayetlerin, duaların ve tılsımların olması da aslında her şeyi anlatıyor.
İslam tarihinden Osmanlı medeniyetine kadar yüzlerce eserin sergilendiği İslam Medeniyetleri Müzesi, Ramazan ayı boyunca Cuma ve Cumartesi saat on bir ila gece bire kadar, diğer günlerse saat on bir ila yirmi üç otuza kadar ücretsiz ziyaret edilebilecek.